Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki videomuzun konusu mesleğini icra ediş şekliyle bize ilham kaynağı olan kişiler. Ben bu videomda lise 3. sınıfta İngilizce öğretmenim olan Pınar Hocam'dan bahsetmek istiyorum. Eğer şu anda İngilizce öğretmenliği bölümünü okuyorsam ve ileride bu mesleği icra etmek istiyorsam kendisi bunun en güçlü ve en büyük sebebi. Her şeyden önce sabrıyla ve mesleğine duyduğu aşkla hatırladığım bir insan kendisi, bir öğretmen. Bir öğretmen hangi özelliklere sahip olmalıdır? Bir öğretmenin öğrencisiyle ilişkisi nasıl olur? Bir öğretmen gerçekten öğrencisinin dilinden anlayabilir mi? İhtiyaçlarını bu kadar fazla gözetebilir mi? Tüm bu soruların cevabı olarak her zaman kendisi benim gözümün önüne gelir. Sabrı öğretmeye ve bilhassa kendisini geliştirmek adına öğrenmeye olan aşkı ve bunu bize aktarış şekli, bize olan iletişimi ve hiçbir zaman pes etmeyişi, kendisini her daim, her koşul altında öğretmeye adayışı benim en büyük ilham kaynağım olmuştur diyebilirim. Ve her şeyden önemlisi bir öğretmen bir öğrencinin hayatına en fazla ne kadar dokunabilir sorusunun cevabıdır kendisi. Çünkü sadece benim değil, bildiğim birçok arkadaşıma İngilizce dersini sevdiren, sadece sevdirmekle kalmayan, hiç öğrenmeyi istemeyen, bunu reddeden arkadaşlarıma sene sonuna kadar İngilizceyi aşık edecek kadar sevdiren bir öğretmendi. Bu azmi ve çabası ve bu çabasından hiçbir zaman vazgeçmeyişi beni her zaman o dönemde de şimdi de hala çok etkiliyor. Kendisi maalesef şu anda hayatta değil fakat hayatta olduğu süre zarfı boyunca eminim ki ben ve benim gibi belki yüzlerce belki binlerce öğrencisine ilham kaynağı olmuştur. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.